Evet. Bugün gemi oyunu oynuyoruz. Karakterim. <laughs> Şurada bak şimdi bir şey çıktı kartımda. Çıkıyordu ama. Ha bak çıktı. Güzel. Ay kapıyı açtım. Nasıl oynamışsın? Yani ben yani abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani diğer videolarımı izlediyseniz de ya. Sizi çok seviyorum. Allah'ını seviyorsunuz. Bir söz diye koymuyorum. Bir like atıp abone olursunuz. Değil mi? Süs diye koymuyoruz vallahi. Sadece izleyin diye. Tabii sizin yapamadığınız şeyler bak. Yapabiliyor musunuz? Yapıyor. Bazılarınız da izlediği şeyler kanalına bile yok. Yani gözünü seveyim yani. Öylesine izliyor musunuz normalde? Bu kanalıma daha yeni başladım. Hani daha çok video bir 10 milyon 10 abonem var. Da kanalımı bir 8 aydır falan 11 aydır falan bıraktım. Yeniden başladım artık. Yani bir gözünü seveyim, abone olup like atarsınız. Yorumda atarsınız. Sizi çok seviyorum. Evet, devam edelim. Ben bu oyunu sorarsanız 2 ya da bir kere bitirdim. Bir taneyi kendim, bir taneyi de birinin arabasıyla. Biri öyle bir araba yapmış ki çok güzel. Şu anda hiçbir yer kırılmadı. Aa, buraya gitti. <laughs> Kırılmadı dediğim an kırıldı diyorum. Buraya da gitti. Sapsağlam olan yer nasıl gidebiliyor o taştan? Abi. Haydi bismillah. Bir de kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz, yorumların altına yazın. Ben 1E'ye gidiyorum. Allah, sınıfa bugün yeni bir çocuk geldi. Sadece suyuyla gelmiş okula. Biri de kalem verdi. Ben yemek verdim ona. Silgi verdim, kalem verdim. Biri de kalem verdi. Kırmızı kalem de verdi. Şu an bir de kötü gidiyoruz. Abi atmayın şunu. En sevmediğim yer.
Şu an kötüleştik bile. Şu an kötü ilerliyoruz. Muhtemelen oyunu bitiremeyeceğiz. Ben bir kere şu en yukarıdaki var ya, şu büyük siyahlı sandığın bir aşağısındaki şu kırmızı beyaz sarıla. Ben orada ölmüştüm iki kere. İki kere de oyunu bitirdim. Yani. Ben bir kere çok değerli şeyler almıştım, hesabım silindi. Çok değerliydi. Böyle ikinci yerde yerin altı açılmıştı. O piyano çalan bir domuz vardı. O şeyi alabiliyordu. O çok şanslı onlara mı yazıyor size? Oluma yorumlara yazın. Adınızı da yorumlara yazın hatta. O burayı hiç görmedim bak. Bir benim şu kırmızı beyaz sarı dediğim yer var ya, kesin orada öleceğiz. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bura çok kötü. Kafam gitti. Yok, bence bir şu siyahlı olan burada öleceğiz direkt. Benim şu kafam çalışmıyor ya. Dedim ben size bak, orada öleceğiz diye. Şu işte burada öleceğiz. Ben dedim size bak. Dedim bak, dediğim kesin kabul olacak. Al bak diyorum, bak diyorum. Mesela gerçekten öldü.
Öldüm. Vallahi ama çok iyi ilerledim. Tam da yemek yerinde öldüm ya. Kaç? İyi vermişti bence. İyi vermiş. Açayım mı şu 100 100 135'i? Şaka lan şaka. Şundan açalım bir tane. Bu, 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 bu. Kötü ya. Şundan dağıtalım. Bir daha açacağım. Tamam. İşte. Bunlar çıktı bok gibi. Ve her videonun da bir sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Göstereyim, belki yazarsınız. İki hesabım var. Bu hesabımda olduğu için bu hesabımın adımı göstereceğim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yani yüklüyorum şu an. Dur. Evet, ismim bu. Karakterimi zaten gördünüz. Ona benzer bir gördüyseniz ya da direkt beni gördüyseniz arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bir tane daha oyun oynayak mı? Şimdi ben bir maç açacağım. Bakalım abi bir maç. Daha yeni oynuyorum. 3 nerede? 3. Sen gördüğünüz gibi son hiç oynamadım, yukarıdan anlarsınız.
Video çekiyorum, gelme.
O zaman kapatmalısın ki videoyu.
Oyun başlamış. 6 6 6 6 6. 6. Yine mi 6? 5 1 1 1 1 1. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Neyse. Video bu kadardı. Hadi ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur bir. Bunu oynayak mı? Oynayak mı? Dur. Yükleniyor. Yok. Hadi. Video bu kadar.